Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra Catsnackbar sezon 2 gameplay part 80. bölüme hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Ya bazı insanlar sırf illa spam atacağım diye insanlar genelde şey yapıyor. Her videoyu bir yerden yorum atıp spam atmaya çalışıyorlar. Ama yanlış. Bu her zaman çözüm değil birader. Her zaman sonsuza kadar çözüm olsa oho. Bakın arkadaşlar, YouTube'a özgürlük günde 10 kere 100 kere hakkınız yok. Sadece bir kez hakkınız var. Ama öl. Şimdi siz diyeceksiniz ki dediği şey var. Ama yılan bin yaşasın diye ne olacaktır? Ama o gün gelir. Sonra aşırı otomatik engel herhangi bir kelimeler sırf kötü davrandı diye otomatik engel kelimeleri engelleme gelir otomatik. Sonra da bir daha hiçbir şey diyemezsin. Nasıl diyeceksin yani, her seferinde kötü yorum yazacak mısınız? Spam atsaydı her videomda o zaman bir şey değişmeyecek. Yani hayatı kaldığı yerden devam edecek. Ama bak adamlar hayatı kaldığı yerden devam ediyor. Şu an sürekli her videoyu yorum sekmesine spam atması mantıksız. Ben size söyleyeyim. Atarsın işimize gelir zaten. Yapma yapma hayatınızı zaten. Bir de bazı insanlar beni hedef almaya çalışır. Ama yanlış. Ulan adi ispiyoncu. Ulan adi ispiyoncu. Spam atsan olur ya atmasan olur amına koyayım. Hiçbir şey.
Mesela birader kardeşim orospu çocuğa ne der? Bak sana bir örnek sayabilirim bak. Yemin edebilirim. Allah belamı versin örnek sayabilirim küfürlerden. Mesela örneğin orospu çocuğa ne derler biliyor musun? O, şimdi diyeceksin ne derler? Ben cevabım şu verecek. Orospu siktimin çocuğu derler. Bakın. Bu tabi bu örnek. Gerçekte ise orospu siktimin çocuğu gerçekte ise İngilizcesi ne biliyor musun? Fuck the son of a bitch demek o. Emin olun bir yabancı bunu görürse zaten İngilizce ne anlamı geldiğini anlarsa zaten anlar. <coughs> Hayır zor, vallahi zor. Bazı insanlar şunu diyecektir. Abi günde kaç Nescafe içiyorsun termos, erkek termosuyla diyenler olacaktır. 5-6 yazdı amına koyayım. Ben 5-6 tane içiyorum. Bunu içmemin sebebi de kafein etkisi sarhoş yapsın diye. Abi ne kadar da zekiyim ya. <coughs> Ama Discord'da yani yan yana olurum daha iyi. Biliyorum. Nerede illa aynı şey ne abi, birebir adam ne yaz? Tabi adam Azerbaycan'sa, Azerbaycan Türk'ü ise o zaman ben bu konuda hiç Azerbaycanlara karşılıklı hiçbir şey demem. Susarım. <coughs> Birader birisi çıkar der ki birader sen Azerbaycan Türk'ü müsün? Tepki verirse ne diyecektin? İnsan gibi soruyorum sadece. O zaman evet derse, Azerbaycan Türk'üm derse o zaman saygı duyarım. Hiçbir şey demem. Ben Azerbaycan, hatta bir tane Azerbaycanlı geçici bizim berberde var, tamam mı? Azerbaycanlı. O da hayatı hikayeni anlattı. Ben de onu anlattım. Her neyse. Adam bir de Azerbaycan Türk vatandaşıydı. Yani hem Türkiye'deki Vatandaşlığı var, hem Türkiye Cumhuriyeti hem de Azerbaycan kendi ülkesinde vatandaşlığı var. Tabi Türkiye'de sonsuza kadar kalmayacaktı. Orası doğru. Kendi ülkesine gidiyor ara sıra bazen. Hani oluyor ya, iki pasaport oluyor ya. Biri Türkiye'deki, biri de kendi ülkesinde. Anladınız ne demek istediğimi? İki pasaport bende yok. Ama bu haksızlık ya. Bizimki geçici berberci olan Azerbaycan Türk abinin şey iki pasaportu var, bize bak ya. Ama bu haksızlık ya. İki adet çift vatandaş olsa hiç bir şey demeyeceğim. Aksine susacağım. En sevmediğin Türk ne? En sevmediğin diktatör en. Türkmenistan haricinde hepsi. Ben Türkmenistan'ı sevmiyorum. En çok Türk sevdiklerim birisi de Azerbaycan. Ama ben Azerbaycan'ı seviyorum ya. Çünkü abi sonuçta adam sizin söylediğiniz karışım meyveli sigaralar ta nereden geliyor benim abi? Ta Azerbaycan başkent Bakü'den geliyor. Bir de 2000, bizim mahallede ise 2000 metreden fazla uzak. Bir de çıkışı da say 2000 2000 topla 4000 kilometreden fazla fazla. Bu baya uzak yani. Bir insanın ya şimdi bazı insanlar şunu abi, Erdoğan hakkında ne düşünüyorsun? Bal diyen olacaktır. Bana şöyle cevap vereyim insan gibi. Ya benim görüşüme göre istese de dördüncü olamaz. Olsa bile ömrü yetmez. Nasıl yetecek? Tabi bu şahsi görüşüm. Görüşüm. Ancak her zaman görüş aynı değil. Ulan ben zaten genelde evde yaşıyorum. Bakın ben bu durum çok ciddi. Pandemiden beri ta günümüze kadar tam 5,5 seneden fazla evden ne çıktım ne hava aldım. Hatta pandemiden beri bizim lisede vatan durağında, yani Fatih'teki okulda virüslü dediler, biz kabul etmedik. Şu an bütün veli herkes o virüslü gitmedi yani virüs bitene kadar. Halk resmen 24 saatten fazla bekledi. Yalan yok vardı. Hatta haberlere bile çıktı. Düşünebiliyor musun? Koca lise haberlere nasıl çıkabilir? Allah aşkına ya.
Ya ama yani ama her dediğim gibi ama bildiğin gibi yani aslında gerçek sebep ne biliyor musun? Asıl sebep benim babaannemin arada mikrofonu en sağa itmesi ya da en sola itmesi biliyorsun. Sesi sinyali basmaya çalışıyor ara sıra. Ama bu stresi pek takmıyorum. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir Catsnackbar sezon 2 gameplay part 80'e sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Bay bay.